Efendim az önce de söylemiştik, bugünkü konuğumuz İYİ Parti Yeşilyurt Belediye Başkan Adayı Doktor Ali Helvacı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Günaydın. Sağ olun, size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok az zaman kaldı artık, sayılı günler kaldı seçimlere. Ne hissediyorsunuz?
Evet.
Heyecanlı mısınız?
İlk çıktığımda heyecan vardı ama her geçen gün sahayı dolaşınca, hemşehrilerimizi tanıdıkça o heyecan azaldı.
Evet.
Yani bende heyecan yok.
Azaldı. Şimdi daha çok kendinize güven herhalde ortaya çıkmaya başladı. Çünkü gittiğiniz yerlerde de daha çok insanların sorunlarını öğreniyorsunuz ve çözüm önerilerinizi sunmaya çalışıyorsunuz. Nasıl yaklaşıyor insanlar? Yani siz, ben gelen her adaya artık bunları soruyorum çünkü hep saha çalışmaları ön planda. Sorunlar size anlatıldıkça, çözüm önerilerini sundukça makul, mantıklı geliyor mu insanlara?
Yani şu anda tabii ki insanların bir beklentileri var.
Hı hı.
O beklentilerin karşılanıp karşılamayacağına dair tereddütleri var. Eğer buna kesin cevap o anda kısa bir pratik çözüm bulursanız size oradaki hemşehrilerimiz güveniyorlar. Bakın iki tane küçük örnek vereceğim. Geçenlerde bu konteyner esnaflarımızı geziyorduk. Bir tanesi dedi ki, ya başkanım bizim buradaki internet sistemimiz yeterli değil.
Hı.
Biz sigorta şirketiyle uğraşıyoruz. Burada da aşağı yukarı 40'ın üzerinde bir bu tür hizmeti veren kurumlar var. Çözüm bulabilir misiniz dedi. Hemen notunu aldım, telefonunu aldım. Eski Türk Telekom Yönetim Kurulu Başkanlığı titrimi kullanarak ilgili birimi aradım. Çözümünü buldum. Bugün bağlıyorlar.
Aa, çok iyi.
Bakınız.
Yani sizin geçmişten gelen bağlantılarınız, deneyimleriniz yolunuzu açacak, öyle düşünüyorsunuz.
Tabii hiç kopmuyor. Çünkü devlette, tabii kesinlikle, çünkü devlette ne kadar emekli de olsanız, böyle belirli bir süre ara da vermiş olsanız, daima devletin bir devamlılığı, onun bir saygınlığı, onun bir verdiği etik kurallar var.
Evet.
Bunu herkes çok dikkat ediyor. Başka bir örnek vereyim. Yine başka bir yerde konteyner sistemlerle geziyordum. Bir tanesi dedi ki bir beyefendi, ya dedi başkanım iyi de bak burada dedi 500'e yakın dükkan var.
Hı.
Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Ya bizim burada tuvalet yapacak yerimiz yok dedi. Tereddüt ettim bir anda. Sonra birkaç dükkan aşağı indim. Hatta o beyefendi dedi ki ya dedi hadi biz erkeğiz bir şeyler yapabiliriz ama Birkaç dükkan aşağı indiğimde bir hanımefendi kardeşimiz söyledi. Tamam dedim. Ben de kendisine seçilirsem 2 tane bayan, 2 tane erkek, bir tane de çocuk tuvaleti için 7 Nisan'a söz verdim.
Yani o bölgedeki çarşı esnafı için.
Evet. Çarşı esnafının kullanması için verdim.
Ha.
Neden bu kadar kesin bir süre verdim? Ben çünkü kısa, çözüm odaklı, hizmet odaklı bir yapım var. Geçmişte de hep böyle üst düzey görevlerde olduğu için pratik çözüm getirmezseniz, yöneticilikte başarı sağlayamazsanız saygınlığınız olmaz Pınar Hanım. Onu sağlayabilmek için verdiğiniz sözü anında getirebilmek. Ama şunu da söyledim. Ola ki seçimdir bu.
Hı hı.
Kazansak da Malatya bizim, kaybetsek de bizim.
Peki şimdi
Ama şunu söyleyeceğim. Dedim ki eğer seçimi kaybedersem bu sefer de 26 Nisan'da sizin o tuvaletleri yine kuracağım dedim. Ve Ankara'da bu işi imalatını yapan arkadaşımı açtım.
ben onu soracaktım işte. Yani ha.
Sipariş verdim.
Yani ne olursa olsun o sözünü verdiğim sorunların.
Efendim bakınız biz yani birincisi seçilirsem kısa süre olur. İkincisinde tabii seçimden dolayı bir yorgunluk var vesaire var. Arkadaşıma da rica ettim. Belki daha da olabilir ama şimdi bir söz verdiğiniz zaman devlet sözü, bürokrat sözü anında yerine gelmesi lazım. Onun için onu belki 25, belki daha önce olabilir ama en son tarihi vereyim de önce yaparsan takdir ederler. Sözü verdiğiniz tarihten geç yaparsanız bu defa bak sözünü tutmadı. Ben hayatımda hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Karşılaşmak da istemem.
Peki bir açık yüreklilikle bir soru soracağım size.
Tabii buyurun.
Şimdi gittiğim yerlerde çözüm odaklı vatandaşlara hitap etmeye çalışıyorum diyorsunuz.
Evet.
Kimi zaman sorunlarını da çözüyorsunuz.
Elimden geldiğince.
Belediye başkanı seçilmeden önce bile elinizden geldiğince çözüm bulmaya çalışıyorsunuz sorunlarına.
Evet.
Şimdi Malatya'nın durumu bugüne kadarki seçimlerde belliydi. Yani hep AK Parti'ye oy verdi ve yüksek oy çıktı. Yaptığınız bu çalışmaların önümüzdeki bu yerel seçimde sizin lehinize olacağını ve durumun değişeceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Çünkü sahada nereye gittiysem Yeşilyurt bölgesinde birkaç kırsal mahallem kaldı. Bir de merkezde çok az bir gezmediğim yer var. Onu da bu hafta içerisinde tamamını bitireceğim. Gittiğim her yerde buna benzer sorunlar geliyor. Kesin olarak söylüyorum. Vatandaş da, bakınız ben 2002 yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nden birinci sıra milletvekili adayıydım.
Hı hı.
O zaman müsteşarlık daha kimliğim de vardı. Üstelik seçim yasakları girmeden önce kırmızı plakalı arabayla da geldiğim oldu bir iki defa.
Hı hı.
Yani hem görev yapmış olduk hem siyaset yapmış gibi olduk. Her ne kadar memuriyetten ara veriyorsunuz ama görev devam ediyordu.
Evet.
O dönem soğukluk vardı. Böyle çok sıcak bir ilgi yoktu. Gittiğim insanlar, hemşehrilerim, ya keşke bağımsız olaydın da biz sana oy verseydik. Seni seviyoruz ama senin partine kızıyoruz diyordu. Ya partiye kızmayacaksın. Kişiler, partiler her zaman vardır ama siz geçmiş dönemdeki size göre başarısız, partiye göre başarılı bir milletvekilliği yapmış arkadaşı kızgınlığınızı benden çıkarmayın dedim.
Evet.
Ha maalesef oldu. Ama şimdi sahaya gittiğimde her tarafta kucaklıyorlar, dertlerini açıyorlar. Buyurun oturun diyorlar. Tabii Ramazan'dan önce bir şeyler ikram etmek falan istiyorlardı. Ve çok sıcak ilgi görüyorum. Hele hele depremle sorularını sorduklarında pratik anında böyle cevap da verince oh ya biz nihayet liyakatlı, kariyerli, bizi temsil edecek bir başkan adayı karşımızda gördükleri diyorlar ve ondan da mutlu oluyorlar. Yani ben bu defa Yeşilyurt'ta değişim olacağını kesinlikle inanıyorum. Geçenlerde bir anket yapılmıştı.
Hı hı.
AK Parti 33, İYİ Parti 31,
Kim yaptı anketi?
MAK Araştırma Şirketi'nin yaptığı bir anket.
Kimin adına?
Burada Yeşilyurt Belediyesi adına yapılmış bir anket.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ninki 15, Yeniden Refah Partisi'ninki de işte 20'ye yakın oldu. Ama benim
Seçime kadar değişir mi peki bu rakamlar?
geçeceğim onu ben.
Ha, geçeceğim diyorsunuz.
Kesinlikle. Çünkü ben o programı sizle mesela bir Necdet Bey'le bir program yaptım.
Hı hı.
Sonra sizle bir program yaptım.
Evet.
O iki programın ve sahadaki çok aktif, günde ben 12, 16, 20 saat çalıştığım anlar oluyor. Bu aktif bir çalışmayla görünce insanlarda bir güven duydu, kanaat getirdi ve bu işi Helvacı çözer diye bir beğeni var. Ben diyorum her yere gittiğimde rol model bir belediyecilik yapacağım diyorum. Akıl ve bilimle yönetilen çağdaş bir belediyecilik uygulaması yapacağım diyorum.
Hı hı.
Eserlerimle ben bunu yaptım diyorum. Geçmişte 99 depreminde yaptım diyorum. Yaptıklarım, yapacaklarım teminat derler ya.
Evet.
Ben onu bütün adaylardan çok öndeyim. Yani ben geçen hafta bir Ermeni...
Yani deprem sonrasıyla alakalı da tecrübelerim var diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani şu andaki bendeki tecrübe hiçbir
Deprem Koordinasyon Merkezi'nde görev almıştınız değil mi siz?
başkanlığını yaptım ben.
Başkandınız, evet. Evet.
Bakınız o zaman biz bir yıl içerisinde tüm kurumlarla depremler 99, iki deprem oldu. Bir tanesi 17 Ağustos Kocaeli merkezli bir deprem. Bir de daha 12 Kasım 99'da da yine Düzce'de oldu. O zaman ilçeydi, daha sonra il yapıldı. Bakınız biz bunun 99 baskı tarihi bakın kaç? 2000.
Niye bunu söylüyorum? O bir yıl içerisinde kalıcı konutlar da dahil %90'ı bitmişti. Öbür geçici barınma, sanayicilerle, esnaflarla, diğer sivil toplum kuruluşlarla ilgili tüm işlem ve ilişkilerin hepsi burada günü gününe enkaz nasıl yapılmış raporladık. 5 ayda diyorum. İşte burada belgeleriyle görebilirsiniz. Ben hiç geçen sizin programınızda söyledim. Burada başka ne var? Bak bir şey daha yapıldı. Bu depremin bu kadar Malatya başarısız olmasının sebebini geçen gün söylemiştim. Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nün kapatılması, Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün kısmen kapatılması. Şimdi YİKOB oldu illerde.
Hı hı.
Şimdi Malatya'da 3 defa da YİKOB başkan değişiyor. Yani o zaman niye değişti? Ya başarısız adamı getiriyorsun, liyakatsiz adamı getiriyorsun. Yani şey olmasa bu işlerin içinde yetişmiş, eğitimini özel almış. Yani zor mu yani Malatya'da bu sonuçta bir veya iki kişi. Git Ankara'ya gönder, İstanbul'a gönder, üniversitelerden bunların eğitimini alsın, gelsin burada başarılı olsun. Hiçbir şey olmuyor, benim adamım diye getiriyorsun, atıyorsun. O zaman da böyle başarısız oluyor. O değil.
Şimdi bu 99 depremleriyle alakalı sizin çok çalışmanız oldu.
Evet.
Kitapta elinizde bu kaynağın içeriğinde de çok büyük katkınız var. Şimdi 6 Şubat depremlerinden sonra Marmara bölgesinde bir deprem, büyük bir deprem daha bekleniyor. Elimiz yüreğimizde, Allah korusun orada bir deprem olursa Türkiye'nin hayatını felç edecek bir şey olacak, bir sonuç olacak.
Doğru. Kesinlikle.
Allah korusun diyoruz ama depremler de bir gerçek. Bu çalışmalarınızdan sonra çalışmalarınızın olabilecek bu depremlere katkısının olduğunu düşünüyor musunuz?
Eğer okuma alışkanlıkları varsa, devletin raporları her yerde vardır.
Hı hı.
Bunu Bayındırlık Bakanlığı ya da Çevre Şehircilik Bakanlığı kütüphanesinde bulabilirler. Var.
Hı hı.
Başbakanlıkla kapandı ama onun yerine Cumhurbaşkanlığında Strateji ve Bütçe Başkanlığı kuruldu benzer şekilde. O tür yerlerde bu tür yayınlar var. Hatta bakınız Sayın Cumhurbaşkanlığı'ndaki kurullardan bir tanesinde de 2023 ile ilgili bazı çalışmaların özetini buldum. Görsellerini de buldum ama vatandaşın haberi yok Pınar Hanım.
Hı hı.
Yani vatandaşı bilgilendirmezseniz o zaman size her zaman problemle karşı çıkar, duruş sergiler. Onun için bilgi alışverişini çok iyi yapmak lazım.
Şimdi peki Malatya'ya geçelim. Malatya üzerinde konuşalım.
Yok, şu Marmara depremiyle bir şey söylemek isterim.
Buyurun.
Benim müsteşarlığım dönemde de bu gündeme geldi.
Hı hı.
O dönem şu anda Türkiye'nin gündemi olan Naci Görür Hoca bir, Ahmet Övgün Ahmet Ercan Hoca 2, Şener Üşümezsoy Hoca 3, Cemil Tüysüz Hoca 4. Bunlar Teknik Üniversite'nin, İstanbul Üniversitesi'nin, hatta Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden de beraber Ulusal Deprem Konseyi kuruldu. Bunlar bu tür depremlerde önceden teknik çalışmalara yön verecek, kuralları uygulayacak, bakanlıklar da buna uyulacaktır. Ulusal Deprem Konseyi de kapatıldığını biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet.
Ne zaman?
3 yıl önce filan.
Yani yerine farklı bir şey mi getirildi?
Yok konmadı, hayır. Bakınız yine söylüyorum. Afet işleri kapatıyor. Ulusal Deprem Konseyi'ni TÜBİTAK'ın bünyesindeydi.
Görevi nereye devredildi?
Yok şu anda bilmiyorum. Ben göremedim. Araştırdım bulamadım. Belki AFAD'ın içine, belki AFAD'ın içine bir kısım aktarılmış olabilir ama AFAD zaten bu işe yeterli değil.
Yani belki bir yere devredilmiş olabilir. Hı hı.
AFAD'ın esasından bulunduğu yerin teknik bir birim orası. İdari yönü az olan bir birim. En çok orada yapılanma var. Şimdi bu yapılanmayı yapan kim yapar? Eski Bayındırlık Bakanlığı, yeni Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Yapı İşleri Genel Müdürlüğü yapıyor. Şimdi hak sahipliği AFAD'da, yer seçimi AFAD'da, yapılanma Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda. Ne oluyor? Ben burayı beğenmedim diyor, vatandaş şikayet ediyor. Nereye başvuruyor? Çevre Şehircilik Bakanlığı muhatap ya. Ona var. O da diyor ki ben AFAD'da diyor. Halbuki bunu bir aynı.
Zaten Malatya yerelde de bu tür kargaşalar çok oldu. Yani vatandaş işte AFAD'a gidiyor, AFAD çevre şehirciliğe yönlendiriyor, çevre şehircilik AFAD'a yönlendiriyor.
Evet işte ondan dolayı efendim bir yerde toplanması lazım Pınar Hanım, bir yerde. Tam merkezde burada bu işin sorumlusu. Vali mi? Hayır hayır. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü mü? Veya vali, çünkü bir ilde temsilcilik görevi vali beye aittir. Veya onun görevlendireceği bu çevre şehircilik veya afetle ilgili bunları vali yardımcısının başkanlığında bir kurul yeterli çalışsa, tam destek verilse, yasalar bütün onunla kurulsa bu sıkıntı olmaz. Şu anda kopukluk var. O sıkıntı en büyük orada.
Yani umarım en kısa sürede bu tür sorunların da üstesinden gelir ama ben Malatya ile alakalı, Malatya'da bir deprem oldu.
Buyurun.
Canlarımızı kaybettik, malımızı kaybettik. Asrın felaketiydi. Sadece Malatya'da olmadı tabii ki.
10 şehrimiz, 11 hatta.
Bu çok hepimizi üzdü. Ama şimdi deprem bölgesinde yaşıyoruz. 3 sene sonra da olsa, 5 sene sonra olsa da, işte 10 sene sonra, 20 sene sonra da olsa yine deprem bizim gerçeğimiz.
Doğru.
Bu depremlerle olabilecek depremlerle başa çıkabilmek için, böyle büyük yıkımların olmaması için, bir daha Malatya'da böyle yıkımlar olmasın diye.
Kentsel dönüşüm gerekli.
Çünkü Şükürler olsun can kaybımız diğer şehirlere göre çok fazla değil ama yıkımlarımız maalesef ikinci sırada, Hatay'dan sonra ikinci sırada.
Doğru. Doğru.
Bir daha olmasın diye şimdiye kadar yapılan işte yıkılan binalar sayısı çok fazla. Yenileri yapılacak. Tamam, onlar sağlam, iyi yapılacak
Ama geleceğe yönelik bir planlama yapılması lazım.
ama yine de mevcut olan binaların örnek veriyorum işte orta hasarlı binaların sağlamlaştırılması yapılacak.
Evet.
Bunların denetlenmesi nasıl olmalı? Bu orta hasarlı binaların yapımında işte vatandaşın kaderi bir şirkete, bir inşaat firmasına teslim edilirse sonumuz ne olur?
Edilemez.
Nasıl bir denetleme olmalı, nasıl bir organizasyon olmalı ki bu yani deprem bir daha olursa Malatya'da bu kadar çok yıkım olmasın.
Bu işler hızlı ve çabuk olsun diyorsunuz.
Allah korusun, belki o zaman daha fazla can kaybımız olmasın.
Şimdi bakınız, bunun için benim Yeşilyurt bölgesi, tabii ben Yeşilyurt Belediye Başkanı adayıyım. En deneyimli, en bilgili, en bu konuda olayları yaşamış bir insan olduğum için ben çok net kesin kurallar koyuyorum ve açıklamalar yapıyorum. Bunlardan bir tanesi orta hasarlı binalarda bu yaşanan sürecin sorumluluğunu belediye olarak ben alacağım. Tüm projeleri belediye bünyesinde ilgili üniversitelerle, ilgili Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği gibi kurum ve kuruluşlarla görüşerek
Üstesinden gelebilir mi belediye?
tabii belediyenin yok.
Çünkü Yeşilyurt çok büyük bir alan.
Hayır yok. Belediyenin teknik elemanları yeterli değil.
Hı.
Ama onların koordinasyonunda diyelim ki 100 tane, 200 tane, 500 tane bu projeleri yapıncaya kadar bir eğitim yaptıracağım. Teknik eğitim merkezi kuracağım. İlk etapta mesela bizim İnönü Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği bölümü var. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde inşaat bölümü var. Ankara Gazi Üniversitesi'nde var. Yani şu an bizim vakıf ve devlet üniversitelerinde aşağı yukarı 113-114 tane üniversitemizde bu işi yapan hocalar var. Şimdi bunlar atıl duruyor. Ben hepsine ama koordine etme görevi yok. Ben işte o koordinasyonu sağlayacağım. Tüm projelerin hepsini 6 ayda bitireceğim ve para almayacağım diyorum. Çünkü ben sorumlu almazsam o geleceğe yönelik kaygı, kaos devam eder.
Ya projeden belediye olarak ücret almayacağız diyorsunuz.
Hayır, almayacağım. Artı bu yine orta hasarlı olan binaların dönüşüm aşamasındaki tabii yapımı herkes kendi yapacak. Devletin de katkısı var, kişinin de katkısı var. Ama orada yine sadece bu orta hasarlı veya hafif hasarlı binalar için bir de yapı denetim ücreti var. Onu da yine 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 27. maddesinde belediyelerin bu tür yetki kullanma hakları var. 4708 sayılı yapı denetim yasasına göre de Bakanlıkça yetkilendirilmiş şirketler yapabiliyor.
Evet.
Ben bu yetkimi şirketlerden yine normal devam etsin. Ama orta hasarlı binaları kısa sürede iyi denetilebilir. Sizin söylediğiniz gibi birkaç yıl sonra gelebilecek bir depreme karşı garantili, sağlam olsun diye onun sorumluluğunu da ben alacağım ki insan güvensin. İnsan belediyesine güvenirse rahat eder. Şu anda belediyeye güvenemediği için bu sıkıntı çok. Şu anda ben de geçen vatandaş olarak bir belediye aradım. Ya biz bilmiyoruz zaten seçim arifesine girdik, bize bir şey sormayın dedi. Böyle bir cevap olabilir mi hanımefendi?
Evet, yani seçim maalesef seçim sürecine başlanınca hayat duruyor bizim ülkemizde.
Durmaması lazım.
Yani akması gereken birçok konu akmıyor, yerinde sayıyor.
Bakınız ben böyle diğer adaylar gibi çok yoğun reklam, resim, afiş vesaire hiç yapmadım. Çünkü bu israf haramdır diye bizim dinimizde bir sözümüz var.
Evet.
Şimdi 10 gün sonra bütün bunlar hepsi ne yapacak? Çevre kirliliği yapacak.
Ya öyle şeyler var ki işte böyle kalın kalın kitaplar gibi broşürler
İmar kirliliği yapacak. Halbuki modern gelişmiş Avrupa'dakiler neyi kullanıyor?
bastırılıyor.
Neyi kullanıyor? Teknolojiyi kullanıyor. Basını kullanıyor.
Evet.
Sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkileri kullanıyor. Benim de uyguladığım o.
Zaten hani toplum olarak okuma alışkanlığı olan bir toplum değiliz.
Ben de onun için en başarılı.
O kalın kalın broşürler, kitapçıklar okunuyor mu maalesef?
Hayır, şöyle bir bakıyor, şöyle bir açıyor.
Çöpe gidiyor.
Aman diyor, at çöpe diyor, gidiyor.
Evet.
Böyle bir olmaması gerekiyor. Ama ben yine ki gelişmiş Avrupa ülkelerindeki bir seçim standartı, usulü, esası neyse şeffaf şekilde o şekilde bir çalışma tempomu yürütüyorum.
Maalesef.
Arkadaşlarımdan da büyük destek gördüm.
Hı hı.
Şeyde de sahadan da ya sen çok mütevazisin diyor. Çok fazla mütevazi olma. Ben insana karşı konuşmada çok mütevaziyim. Ama işimde asla mütevazi değilim diyorum.
Böyle olması gerekiyor zaten.
Evet. Saygı her şeyin başında gelir.
Şimdi bir şey daha hoşuma gidiyor.
Saygıyla beraber buyurun.
Yani tabii ki siz başta öylesiniz ama Malatya'da gerçekten bu seçim döneminde özellikle tüm siyasi partilerin adayları, işte bugüne kadar birçok adayla programlar ben de yaptım, diğer arkadaşlarımız da yaptılar, gazeteciler de yaptılar.
Evet.
Şükürler olsun ki çok nezih gidiyor. Yani bir iki ufak tefek olay dışında bir karalama, adayların diğer parti adaylarına karşı herhangi bir söz sataşması, karalama vesaire olmuyor ve gelen her aday da kendini en iyi şekilde anlatabilmenin derdinde.
Doğru. Olması da gereken o.
Bu da gerçekten çok güzel. Şimdi seçim kampanyasından söz etmişken ben bu konuya da bir anlatmak istedim. Bir konu daha var. Şimdi Malatya'da depremden sonra özellikle Yeşilyurt bölgesi bu konuda bence çok sıkıntılı oldu.
Hı hı.
Depremden sonra insanlar işte Daha güvenilir diye tek katlı yapılara, bahçelik yerlerinde, işte bahçelerinde vesaire küçücük bir arazisi varsa bile hemen oraya evler yaptırmak istedi ve yaptıranlar da çok oldu.
Ve ceza kesildi.
<laughs> Evet, şimdi bu kaçak yapılaşma arttı maalesef depremden sonra. Sizin bununla ilgili bir çözümünüz olacak mı?
Var.
Ne düşünüyorsunuz?
Bakınız burada iki tür çözüm var. Bu tür mücbir sebep dediğimiz depremden oluşan bir hak var.
Evet.
Dolayısıyla insanlar kendini güvenli hissedebileceği konteyner konutlarda da çok zor şartlarda yaşanıldığını biliyoruz.
Evet.
21 metrekareye kim sığar, ne yapar? 4 kişi, 5 kişilik, 6 kişilik ailelerin kaldığını görüyoruz. Onun için o tür yapıların ben cezalarını geldiğim zaman kaldıracağım. Çünkü 3194 sayılı yasanın 32. maddesine göre uyulmadan ceza kesilmiş. Eğer böyle bir varsa, kaçak yapı diyorsa, önce yapı tatil tutanağı dediğimiz bir belgeyi ilgiliye tebliğ etmeniz lazım.
Hı hı.
Çoğuna sordum, var mı diyorum, yok diyorlar. Sadece yazı göndermiş. Önce kaçak yapı statüsünü göndermişler, sonra da ceza. Ben onu kaldıracağım. Niye?
Ama bu kaçak yapıları teşvik olmaz mı?
Hayır, bakın bir sebep var burada depremden dolayı.
Hı. Mücbir sebep artık bitecek inşallah, uzatılır da.
Abi, yok, uzatmak zorunda. Bakınız biz şu yayında, şu kitapta, o 99 depreminde 2 yıl koşulsuz 7269'un ilgili o afet yasasına göre koşulsuz yaptık.
İnşallah uzatılır.
Daha sonra ne yaptık? Tüm ağır hasarlı konutlardaki veya iş sahiplerinin tespitlerini yaptık. Onların tamamının borcu silindi.
Hı hı.
Geri kalanlar devam etti. İkincisi, imar kanununda bu tür evleri nereye yaptı? Bağ evine yaptı. İşte tarlasına yaptı değil mi? İmar kanununda bağ evi diye bir olay var. 250 metrekareye geçmediği sürece yapılabilir.
Kaç metrekare?
250 metrekare.
250 metrekareye geçmediği takdirde arsasıyla birlikte tamamı 250 metrekareye geçmediği takdirde bağ evi yapılabilir.
Evet. Bağ evi yapılabilir. Evet. Evet. Bağ evi yapılabilir. O da cezaya tabi değil. Ama belediye bildirmesi gerekir. Bildirmezse usul cezası kesilir tutup da kaçak yapıya sokamazsınız. Peki bir başka şey.
Peki ruhsat verilir mi?
Vermek zorunda. İmar barışında bundan daha kötü yapılara verildi mi? Verildi.
Evet.
O zaman yeni bir bu durum varsa imar barışı için şimdi de söylüyorum. Ben kaldıracağım. Eğer beni bundan dolayı soruşturacaksa soruştursunlar. Ben her türlü yasal sorumluluğu alırım. Mahkemeye giderse savunmamı da yaparım. Ben bunu daha önce de yaptım. Mevzuatı bilmediklerinden bunu yapıyorlar. Kasıtlı yapıyorlar. Yani hatta birkaç yer, özellikle Dilek'te de gördüm. Birkaç tane de İkizce'de gördüm. Bir de Şahnan'da gördüm.
Demirini, çimentosunu belediye vermiş. Yap sen buraya demiş. 15 gün sonra da birine kaçak ihbar ettirmiş. Gel ya, böyle bir mantık olmaması lazım Pınar Hanım. Bu yanlış. Devlet vatandaşına öncü olmak zorunda. Yol göstermek zorunda.
Evet. Peki yine Yeşilyurt özelinde bir konu çok önemli.
Buyurun.
İmarsız alanlar, imar problemi olan alanlar çok fazla. Hep Battalgazi'de de var, Yeşilyurt bölgesinde de var.
Evet.
Bu çevre yolunun üstün olan bölge özellikle.
Evet. Özellikle Yeşiltepe Mahallesi'nin falan olduğu bölgeler.
Evet, evet.
Orada bir demir yolundan geçen bir sıkıntı var.
Ortak hisse olan arsalar var.
Var, doğru.
Ev görünmeyen evler var. Birçok sıkıntı var ki depremden sonra bu sıkıntısı olan vatandaşların sorunları daha da arttı. Destekten, yardımdan faydalanmaları için de bu onların önünde bir engel oldu, perde oldu neredeyse. Ne yapılabilir peki?
Bakınız.
Yani yıllardır neredeyse işte bir 30 yıldır bunlar hep konuşuluyor ama bir çözüm bulunamadı.
Bakınız. Şimdi tabii bu işin sorumlusu belediyelerdir.
Evet.
İlçe belediyesi artı büyükşehir belediyesidir. Eğer biz ileri yönelik depremlerin bir daha bu kadar acı ve felaketle karşılaşmasını istiyorsak, biliyorsunuz bu konuda iki tane yönetmelik var. Bir tanesi imarlı alanlar plan yönetmeliği, bir de imarsız alanlar plan yönetmeliği var. Şimdi eğer belediye mücavir alanı içerisindeyse planlı alanlara giriyor. Orada 17. maddesinde hepsini, bütün bunlar 55-57 tane maddede hangi kuralların uygulanacağı açıkça yazılı. İmarsız plan alanlarda da var. Ha bunun bir kısmını belediye yapıyor, bir kısmını şey yapıyor, valilik yapıyor bu ise. Dolayısıyla o yönetmeliğin kurallarına uygular bunlar olmaz. Ben bütün göreve geldiğim gün bu tür sorunların hepsini tespitlerinde çoğunu yaptım. Not da alıyorum. Yeni baştan tüm bölgede herkesten gideceğim tek tek fen işleriyle imar işlerine ek bir ekip kurarak bunları yerinde kontrol ettireceğim.
Hı hı.
Çözümünü de ondan sonra bir belediye meclisinde
Yani neden çözemedi, kangren haline geldi peki?
ilgisizlikten, yetersizlikten zamanında biz daima işleri kolay olsun diye halının altına süpürürüz. Bende süpürme yok. Şeffaf, gerçek, teknik. Çünkü ben teknik adamım. Teknik adam bu işin çözümünü bulmak zorunda. Mühendisler çözüm odaklı insandır. Hizmet odaklı insandır. Diğer adaylarda pek şey yapmak istiyorum da ben kişisel olarak da hiç kimseye söylemedim. Hatta tüm adaylarda karşıda özellikle Yeniden Refah Partisi'nin adaylarıyla karşılaştığım zaman abi kardeşlik içerisinde karşılaştık. Bak geçenlerde Cumhuriyet Halk Partisi adayı arkadaşla da görüştük, merhabalaştık, geçtik. Yani gayet doğal, onun centilmence her şey yürüyor. Ben herkesle hiç kavga kültürüm yok. Benim uzlaşı kültürüm var, yapma kültürüm var.
Siyasette zaten gerçekten az önce o yüzden bunu söyledim.
Bu dönem şükürler olsun ki böyle bir kavga ortamı yok. Yani adaylar birbirlerine sataşmıyorlar ya da işte ne bileyim sözlü saldırılar vesaire herhangi bir şey yok, şükürler olsun.
Ya faydası yok Pınar Hanım. Bakınız ama ben bir tek mevcut belediye, Yeşilyurt Belediye Başkanı'na ağır iki tane söz söyledim. Bir tanesi Yeşilyurt'u dünyanın kaçakçı belediyesine sokmaya hakkı yoktu. Bunu da seçildiğim gün ki inanıyorum ben buna. Bütün bilgi yok mevcut belediye başkanı adaylarla ne diyeyim, herkes o da benim gibi aday.
Adaylardan değil ama mevcut belediye başkanı. Hı hı.
Herkes kendi düşüncesini, görüşünü savunacaktır, açıklayacaktır. Takdir edildi, kim takdir ediyorsa vatandaşımız da ona göre kendine uygun olan şehremin dediğimiz belediye başkanı seçecektir. Çünkü onu da bakacağım, edeceğim suçlu unsurlar varsa, dosya kapatıldıysa yeni baştan hepsini Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağım. Kimse cezasız kalamaz, öyle kapatılamaz o dosya. Türkiye'nin imajını, Malatya'nın imajını hele hele kesinlikle hiç affetmem.
Takipçisi olacağım diyorsunuz.
Son niye varsa varsın. Beni görevden almaya kalksalar da sonuna kadar mücadele ederim. Hiç korkmam ben ondan.
Peki bu olayların içerisinde olan üst düzey personelden hala çalışanlar var mı? Duyumunu aldınız mı?
Bir kısmı ayrılmış, bir kısmı devam ediyor ama güya duyduğum kadarıyla soruşturma, müfettiş soruşturma sonucunda pek kayda değer suç unsuru bulunamadığı için devam ettiklerini söylediler. Ama ben tekrar yeni baştan herkesin bir denetim ve teftiş olayını bir kere daha baştan alacağım.
Evet.
Yani normal işlerime hızlı şekilde devam edeceğim. O da devam edecek. Sonuçta bir belediyenin 15 tane görev var. Mesela bir başka ben bu şeyde ne yapacağım? Belediyelerin gıda bankacılığı görevi var.
Oraya geçmeden bir reklam arası verelim mi?
Peki olur.
Gıda bankacılığı önemli bir konu. Lafınız da yarım kalmasın. Bir reklam arası değerli seyirciler.
Sorun değil. Peki.
Daha sonra tekrar karşınızdayız.